Merhaba sevgili seyirciler. Tribün Çatışması YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ozan arkadaşımız talihsiz bir kaza geçirdiği için onun yerine programımı ben sunacağım. Arkadaşlar sizlere de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Serhat'cığım canım benim.
Hoş bulduk.
Konuklarımız Umutcan Sukes, Fatih Balın ve Sezai Kılıç'la Fenerbahçe Çaykur Rizespor maç önü programında karşınızdayız. Ee, ilk olarak Umutcan Sukes'le başlamak istiyorum. Umutcan şimdi Fenerbahçe'nin güzel bir gidişatı var. 4 maçlık bir galibiyet serisi var.
Maşallah.
Avrupa'da da tur atladı. Playoff turunda da başarılar diliyoruz. Bizi Fenerbahçe Çaykur Rize maçında neler bekliyor? Fenerbahçe'nin eksikleri, Çaykur Rizespor'un da keza eksikleri var. Yeni transferler bugün sence oynar mı? Diego Carlos, Skriniar, Talisca.
Bence Skriniar hariç hepsinin oynayacağını düşünüyorum. Diego Carlos'u zaten geçen maç Göztepe maçında denedi. Ortalama 7-8 dakika oynattı. Talisca hazır geldi. Talisca formda. Talisca ile başlayacağını düşünüyorum. Harici bir şekilde
Talisca formda deme ya. Nerede
Talisca
Talisca ama
formda?
formda ya.
Allah aşkına yapma.
Arabistan'da bir
Talisca formda.
Ya şimdi
devre arasından çıkıp geldi buraya.
Abi adam formda.
ya Diego Carlos'u desen anlarım da ya Talisca için bak bu kadar hayal kurma.
Diego Carlos kapı gibi ya.
Tamam iyi topçu, çok güzel topçu transfer ettiniz de bu kadar hayal kurma. Bir görelim.
Ya 11'de başlamasa bile ikinci yarı
11'de 11'de başlatmaz zaten ona emin ol
Talisca
50-55'te kesin gireceğini düşünüyorum.
yani.
Sezai abi Talisca şu an sadece bildiğim kadarıyla devre arasında oynamadı. Onun öncesinde oynuyordu.
E, tamam sonuç olarak bir kondisyon problemi vardır muhakkak. O yüzden de hemen direkt sahaya atacağını düşünmüyorum. Ama Carlos direkt oynar.
Taliş Talisca'yı 50'de falan alabilir. Ama bence yine hala arkasındayım.
Yani bir tane bir tane sizde papaz var, Tadiç var.
İlk 11 başlayacağını düşünüyorum.
Muhtemelen o biraz trip yapar. E, muhtemelen o başlar sonra onu yerine yaparlar.
Tadic papaz değil bu arada abi. Hokkabaz.
Göreceksin ondan sonra.
Tadic bence bitti.
Fenerbahçe'de bugün Livakovic sakatlığı devam ediyor.
Ne kadar kolay adam bitiriyor bu da.
Kahpe bu ya.
Delirtecek yine beni.
Baksana iki dakikada sildi Talisca geldi ya.
Tadiç bitti. O çöp bu bok. Her şey.
Abi Talisca gelmiş gözünü seveyim.
Talisca geldi tabii doğru.
Tadic'in daha esamesi mi okunur?
Doğru aynen öyle.
Kardeşim şimdi Talisca
Fenerbahçe'de Livakovic'in, Mert Müldür'ün sakatlığı var.
Evet.
Oosterwolde ile Becao zaten sezonu kapatmıştı.
Kapattılar.
Fenerbahçe'den bugün nasıl bir 11 bekliyorsun?
Ya Fenerbahçe e, 3-5 tandemiyle başlayacaktır.
Yine üçlü savunmaya devam eder diyorsun.
Üçlü evet üçlü savunma ben yine Djiku'nun ortada oynayacağını düşünüyorum. Çağlar, Djiku, Diego Carlos diye başlatacaktır.
Zaten Çağlarsız başlayacağını Mourinho'nu hiç düşünmüyorum.
Ya şöyle
Evet.
Ama Çağlar'ın da
ben Milan Skriniar'ı
Çağlar'a Çağlar'a özel
son maçlarda düşen bir
çünkü Milan
bilgisi var onun.
performansı var.
Skriniar bugün başlamayacaktır. Milan Skriniar daha çünkü antrenman da görmedi fazla.
Be- Ben Çağlar'ı Çağlar'ı size geldiğinden beri hiç beğenmiyorum. Eski Çağlar değil bir kere.
Evet.
Ama Mourinho'nun özel bilgisi var ona.
Avrupa maçında da Çağlar'ın büyük hataları vardı zaten.
Var abi var.
Avrupa maçında da bizi
Eski Çağlar değil o net
Yusuf
yatırıyordu az kalsın.
yani.
Akçiçek'e çok güveniyor. Yusuf Akçiçek'i oynatmasını bekliyor musun?
Bence o oynasın. Bence o oynasın.
Yusuf'u Yusuf'u oynatabilir. Yusuf da bu arada bir şey diyeceğim. Galatasaray altyapısında yetişmiş bir çocuk. 2006 doğumlu.
Ya geleceği parlak olsun. Nerede yetişiyorsa yetişsin kardeşim. Orada yetişmiş, burada yetişmiş.
Mükemmel bir detay.
Yani bedavaya ortalığı işkillendirme, kaos çıkarmaya çalışma.
Aynen.
O ama Osayi gitme durumu söz konusu.
Allah ayağına taş değdirmesin.
Osayi
Galiba sözleşme
Zaten
gitmeyecek.
Evet.
yenilemedi.
Evet.
Osayi'nin gitme durumu söz konusu olduğu için yeni bir sağ bek aldılar. Kızıl Yıldız'dan 20 yaşında genç bir oyuncu Mimovic.
Evet.
O da umarım başarılı olup Fenerbahçe'ye para kazandırır.
İnşallah.
Temennimiz o yönde değil.
Doğru.
Fatih Bey sizin maç için temellileriniz nelerdir? <laughs> Çaykur Rizespor'un da hücum hattı etkili bir hücum hattı.
Ya
Oha orada da Ge-
Ghezzal, Olawoyin,
Bu arada bu arada lafınızı
Ghezzal'ım var. Ghezzal var aynen.
Ali Sowe.
bölüyorum, lafınızı bölüyorum ama Mourinho ilk maçta Rize'yi çok beğendiğini öve öve bitirememişti. Rize bu ligin en iyi takımlarından biri
Çaykur
o
demişti.
Rizespor'un
o
Zorlu
yani
Mourinho Mourinho
geçmişti zaten.
Ali Sowe gibi etkili bir forveti var.
beğendiği bir şey var ha.
Evet.
Akintola, Ghezzal bunlar kanatlarda etkili oluyor.
Mourinho'nun beğendiği bir şey var ha.
Ya çok da hani ben yine de ne kadar da
Umutcan.
Efendim abi.
olsa beğense de çok problem çıkaracağını
Mourinho'nun beğendiği bir bir takım var ha ligimizde.
Adana
düşünmüyorum
Genelde beğenmiyor ya hiçbir yere.
maçından sonra kebap da beğenmişti abi adam.
Fenerbahçe'ye.
Hmm.
Beğeniyor.
Güzel.
Mourinho'nun sansasyonel açıklamaları oluyor.
Çok.
Bakalım bu maç ne açıklayacak.
Seviyor böyle şeyleri.
Seviyor, seviyor.
Ee, benim düşüncem ne? Çaykur Rize gerçekten çok atak futbol oynuyor. Zaten İlhan Palut hangi takıma giderse gitsin. Maşallah.
Evet.
Yani
Hücum futbolunu seviyor.
Ama uzun süreli bir şeyi devam ettiremiyor. Çok enteresan.
ya bak, bak abi şimdi.
İstikrar yok.
Olay
İstikrarı yok, evet.
Ama bir takımın da kapasitesi belli abi ya.
ne biliyor musun? İst e bak ha, onu diyecektim. Yani şimdi adama büyük takım şansı verilse belki bir şeyler olabilir yani. Mesela o yani Galatasaray'ın başında diye demiyorum.
Ya Beşiktaş'a gelecekti zaten. Konya Konya'dan sonra galiba bir öyle bir muhabbeti olmuştu ama olmadı.
Evet. Bak
Beşiktaş için hemen hemen bütün Türk teknik direktörünü saydılar zaten. Gelen, gelecek olan başkanlarımız.
Yok o o ama o çok şeydi. Yani o çok ön plandaydı o zaman. Yani hiç bu kadar bahsedilmemişti.
ya bence bu teknik direktörlere yani büyük takımlarda günün birinde şans verilmesini doğru buldum. Genelde hep başka başka veya geride yani önceki teknik direktörü tekrar getirip takımın başına getirip yani İlhan Palut ne bileyim yani hangi Anadolu kulübüne giderse gitsin çıkış.
Tabii önlerinin açılması için.
Ya Okan Buruk şimdi Galatasaray'ın başına diye demiyorum. Akhisar'da bir ivme yakaladı.
Akhisar Başakşehir
Bir çıkış yakaladı. Ondan sonra Başakşehir'e geçti.
şampiyon yaptı.
Orada şampiyon yaptı.
Ya şimdi o- Oka, Oka, Okan
Ama bu biraz da
Bak.
Hoca'na girme. Bak oraya girme.
kulüplerin eski futbolculara verdiği değerden
Bak o, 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 o-
Ya
ya.
bak girme.
örnek veriyorum.
E, Gerek yok.
Allah aşkına çık şu tripten be kardeşim.
Ama bak böyle başarılı biriymiş gibi girme. Gözünü sevdimin.
Başarılı.
Bak Avrupa'da öyle yapacaktı, böyle yapacaktı.
Başarılı.
Bir de bir tane Ömer arkadaşımız vardı burada. Miramedia bağırıyordu böyle hani. Yok en az diyor yarı final oynar, çeyrek oynarız falan. Oynarsın babayı. Aa böyle oynarsın işte.
Ömer kardeşim.
He.
Duyuyorsun.
Duysun beni, duysun.
İnşallah bizim yüzümüzü kara çıkartmaz yoksa bu adam saldırır sana ben
Duysun.
Evet konuyu çok
sana söyleyeyim.
Fena saldıracağım hem de.
fazla dağıtmadan
Yüzünüz hiç
Daha dur.
Fatih
Neyse
aklanmadı ki kara çıksın.
Fatih Bey
Daha dur.
başa gelelim. Sezai Bey susar mısınız ya?
konuyu çok fazla dağıtmayalım, toplayalım konuyu biraz.
Evet.
Çaykur Rizespor'un etkili bir hücum hattı var demiştik.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin de Fenerbahçe'nin de ligde 4 maçlık bir galibiyet serisi var.
Yani çok gol atıyor çok da gol yiyor ama bir de öyle bir sıkıntı var.
Kendi seyircisi ve sahası, sahasında bunu 5 maça çıkarmak isteyecektir.
Ya ben Yani çok zorla yani Göztepe kadar zorlanacağını düşünmüyorum.
Yok yok.
Mümkünatı yok. Bak çok basit geçer Çaykur Rize maçı.
Ama
Ya bizim zaten Rize virajları genelde kolay geçti ya.
ya Rize sizin takımınız sayılır zaten.
İlk maçı deplasmanda farklı kazanmıştı.
Çok şey değil yani. Hani Galatasaray'ın nasıl takım varsa Fenerbahçe'nin de Rize'si var yani bu ligde.
Galatasaray'ın takım değil, takımlar sayabilirim isterseniz.
Aynen.
Başkanlarının sizin üyeleriniz olan takımları sayabilirim.
Bir tek zaten onlar var.
E onlar var zaten.
Zaten o
Sizde bir şey yok.
Daha ne olsun?
ediyor.
Ya sen bir sus be kardeşim.
Artı 25, artı 30 puanla başlıyorsun lige ya.
Şurada şu adamla konuşuyorum ya. Allah Allah.
Daha ne olsun be abi?
Pardon.
Daha ne olsun?
Artı 30 artı bir dakika onu Galatasaray'a geldiğimizde konuşacağız. Mükemmel bir detay var ya. Dönüyor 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 dönüyor. Galatasaray'a geldiğimizde konuşacağız.
Aynen.
Serhat'cığım.
Evet Umutcan Bey sizin bu derin istatistiklerinizi bir sonraki programda konuşuruz.
Tabi tabi tabi.
Ya bunun da bana...
Sezai abicim senin
Evet canım.
Neyse.
Fenerbahçe Çaykur Rize maçı için görüşlerin nelerdir? Senin görüşlerin bizim için önemli.
Ya, ya şimdi Avrupa'daki şeyden sonra takım bir ekstra motive olacaktır. Lige daha da asılacak bu saatten sonra.
Seyirci de bugün tam kapasite bekleniyor.
Seyir yani kesinlikle doldurur zaten. Fener'in o konuda seyirci konusunda bir problemi yok zaten.
Ya
E, aynen öyle.
Herhangi bir sıkıntı yok abi.
Hiçbir sıkıntı olmaz. Galiba yönetimle de biraz barıştı Talisca'dan sonra. İyi transferler.
Şöyle yönetim
İyi transferler yaptı.
Evet iyi transferler.
yönetim ve taraftar arasında şöyle bir şey geçti.
Söyledikleri gibi yıldız transferleri yaptılar.
Şöyle bir şey geçti. Sahada kim varsa, yönetimde kim varsa sezon sonuna kadar destekleyin. Şampiyon olursak eleştiriyorsanız eleştirin, şampiyon olmuyorsak eleştiriyorsanız yine eleştirin. Ama sezon sonuna kadar sahada kim varsa, yönetimde kim varsa tam destek istiyoruz diye bir açıklama gelmişti.
Ya olması gereken de o zaten.
Evet.
Yani şimdi yolun yarısında at değiştirmenin bir gereği yok. Bunu en çok sıkıntısını yaşayan Beşiktaş zaten.
Ama Fenerbahçe
Anladın mı? Hiç gerek yok.
Ulan ağlaya ağlaya bitiremedim Beşiktaş'ı ya.
taraftarının zaten genel olarak kırılgan bir yapısı var.
Hı?
Fenerbahçe taraftarının genel olarak kırılgan bir yapısı var.
Ya taraf taraftar yani taraftar kırılır abi.
Ya bırak da olsun 10 yıl olmuş ya. Yani perişan olmuş takım ya.
Taraftarın işi bu zaten. Taraftar niye masraf yapıyor? Niye para harcıyor abi? O zevki yaşamak için tabii ki yani.
Şampiyonluk görmek istiyor.
Sen şimdi her sene hüsran yaşarsan ne olur abi?
Yani.
E, taraftar her zaman haklı abi.
Abi bizde değişmiyor ya.
Ta
Biz gerçekten kaldırımda oynasa da kaldırım taşı.
Yemeğe alışkınsınız oğlum siz değişmez.
Bence bir şampiyonlukta bu da kırılacaktır.
Yedirmeye alışıyoruz abi biz.
Ha yediriyorsunuz görüyoruz 10 yıldır.
Yo ben geçen de söyledim zaten. Fener artık bir şampiyon olsun da belki ül- ülkenin ekonomisi de düzelir ya.
Harbiden ya belki bir şeyler değişir
İnşallah,
Vallahi billahi ya.
ya.
inşallah.
Bir terslik belki bu yüzden gidiyordur bu kadar ekonominin kötü gitmesi de belki Fener'in şampiyon olamasından yani ha.
Ne zaman taklaya geldiğinden beri ülke de taklaya geldi.
Aynen öyle.
Fabrikası hatırlıyorsunuz değil mi? Adam ne zaman gol atsa dünyada bir şey oluyor yani.
Takla deme aklıma geliyor.
Belki Fener de bizim ülkemize iyi gelir ya.
Ha belki yani ben
Ya bu
O
de onu diyorum
arada
Fabregas değil, Aaron Ramsey'di.
olsunlar artık ya.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ramsey, Ramsey pardon. Pardon. Aynen.
bu arada bir şey, bir şey söyleyeceğim abi.
Aaron Ramsey.
Arsenal'de miydi o?
Ee, adam ne zaman gol atsa dünyada bir şey oluyordu ya.
Konularla konularla alakası yok ama önümüzdeki iki buçuk
Yani.
Alışkınız buna.
ay boyunca sözümü kesiyor ama.
Tamam bir şey demedim oğlum.
Evet, siz devam edin Umutcan Bey.
Sözümü kesiyor ama ya bu olmasın böyle ama
Tamam,
Özür, özür
terbiyesizlik.
tamam, tamam.
dilerim. Biraz daha uzatırsan
Abimsin, abimsin kabul ediyorum.
Fatih Bey özrünü de dile, siz devam edin.
bardakta eşdeğer olacaksın. Yani.
Tamam.
Özür diliyoruz da ne yapalım?
Abi önümüzdeki iki buçuk ay boyunca her maça bana sorulursa soru En-Nesyri'ye gol yazacağım.
Yalayalım mı yani?
Üç aylara girdik. Hele Ramazan'da şovu var.
Aynen.
Allah'a çok şükür.
Avrupa'da da golünü attı. Ligde de gollerine devam ediyor.
Avrupa'daki golü çok iyiydi. Ayakla atamıyor diyenlere gelsin.
Bugün de anladığım kadarıyla bir gol bekliyorsun ondan.
Efendim?
Ulan sen kendin diyordun ayakla
Bugün de anladığım
Sen kendin
atamıyor diye.
kadarıyla bir gol bekliyorsun.
diyorsun lan.
Bekliyorum tabii.
Kendi kendine niye şey yapıyorsun?
Oğlum bak bak ben ben diyorum bak sorunları var valla.
Hayır.
Vallahi sorunu var ya. Bak şu an ben de inanmaya başladım Umut.
Ciddi sorunları var. Halüsinasyon falan
Abi yanında otura otura
Bak seni en çok destekleyen benim.
görüyor oluyor ya.
problem edindik kendimize.
Bak en çok destekleyen benim seni.
Ama En-Nesyri'nin gerçekten yükselen bir performansı var.
Hayır.
Tamam da.
Var
Gol beklemesi de normal diye
Tamam da.
adam diyor ki ayakla gol atamayan diyenlere gelsin.
düşünüyorum.
Sen diyorsun biz demedik ki.
Aynen öyle kendin söyledin.
Abi bir şey diyeceğim. Ben ayakla bitiriciliği kafası kadar yok dedim.
E şimdi diyorsun ki ayak
Fenerbahçelilerin bu ara sosyal medyada
Ayakla da bitirmeye başladı artık işte.
diyemeyenlere gelsin.
Sezai abi
Oğlum biz biz iyi forvet dedik zaten kötü demedik ki.
Fenerbahçelilerin bu arada Yusuf kuyudan çıktı gibi
Abi sen dedin gelsin kramponlarımı taşısın dedi.
Oğlum Sezai abin öyle her
Aynen öyle.
çok sayıda paylaşımları var.
haftadan haftaya değişiyor.
Evet Fenerbahçe Çaykur Rize maçı hakkında eklemek istediğiniz son bir cümle var mı? Programı kapatmadan önce.
Fener rahat geçer.
Skor tahmini var mı?
Skor tahmini artı 3 olur. Net 3. 3 farkla alır her türlü Fener.
Evet Fatih abi senin bir skor tahminini alabilir miyim?
Ben de kolay geçeceğini düşünüyorum. Ee, skor tahmini olarak da
3-0, 4-1.
yok.
He?
5 de olabilir ya.
Yap be. Ha, bir şovunu yap be.
5 de olabilir.
İlk maçı tekrarlar mı?
Son haftalarda tutturamıyoruz ama
İlk maçı tekrarlar mı?
Aynen.
Yine bir 5 atar mı diyorsun?
yok canım o kadar o yani yani işin doğrusuna gerekirse Göztepe'ye de tamam abi Göztepe ama sezonu flash bir şekilde başlamadı ki ya.
Oğlum deplasmanda attı adam. Buraya gelince iç sahada daha iyi yani yerleştirir.
Şey Göztepe diyorum Çaykur Rize. Yani sonradan İlhan Palut pardon
Tamam da abi fark etmiyor. Yani Fener'in havası farklı şu an.
Tabii Çaykur Rizespor
Yeni transferlerin havası farklı.
Abi bu adam söyleyemez.
Bak
Fatih Bey doğru söylüyor.
Bu adam Fener yapar eder diyemez.
şunu, bak şunu. Hayır hayır şunu demezdim. Eğer Talisca eee, bu şeydi neydi o çocuk? Stoper.
Skriniar.
Hayır oğlum öbürü öbürü.
Skriniar, Diego Carlos.
Carlos, Diego Carlos gelmemiş olsaydı o zaman derdim ki normal standartta geçer.
Carlos.
Yine alır maçı ama bu havaya girmezdi.
Ya ben de ben de şimdi çok hani büyütmek istemiyorum. Ve alacak mı? Alacak zaten. Benim ön sezim o yönde.
Bir, bir göt korkusu başladı mı?
Ee, Bak açık konuşuyorum.
He? Var mı öyle bir şey? Var değil mi?
Bu şekilde futbol oynasın Galatasaray.
He.
Bırak göt korkusunu.
He. Ben onu söyledim zaten sana.
Daha farklı şeyler de olur.
Ben sana dedim.
Ama ve lakin bizim de bir transfer
Ben sana dedim.
Kelimelerimizi biraz daha düzgün seçerek
politikamız var yani.
Ben sana dedim.
konuşalım.
Ben sana dedim.
Abi başladılar.
İçinizden geçeceğiz gene merak etmeyin.
Aynen.
İçinizden geçeceğiz.
Başladılar.
3 maç kazanıp götünüz başınız oynamasın.
Başladılar.
Öyle bir
Evet Fatih Bey,
İçinizden
şey yok. Öyle bir
skor
geçeceğiz.
şey yok.
tahmininizi alabilir miyim?
Öyle bir şey yok.
Kardeşim benim skor tahminim skor tahminim ben 3-1 biter diye düşünüyorum.
Abi ağlıyorsunuz be.
Bu skor tahminim.
Evet Umutcan Bey. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
4 4-1 net bir skorla kazanacağız.
Veya 2-0 da bitebilir. Ben bunu da söyleyeyim.
Yine bütün bülteni yazdı.
Ben de gol yiyeceğini düşünmüyorum.
Ben 4-1 biteceğini düşünüyorum.
Genel olarak bu akşam keyifli bir maç bizi bekliyor.
Evet.
E, Fenerbahçe takım olarak da iyi bir hava yakaladı. Taraftar da gerçekten yani
Taraftar, yönetim, futbolcular
Bütünleşme sağlandı.
şu anlık herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
hepsi bütün bütünlük halinde.
Yok.
Ama şunu da söylemek istiyorum. Ben bu çakallar gibi değilim.
Ben objektif adamım.
Ya bak bir siktir git ya.
Hakaret etmeden konuşalım.
Bak harbiden
Abi yemin ederim var ya.
Abi bir şey dediğimiz yok
bak
Kur'an çarpsın
yani.
harbiden
neler
Evet konuyu çok
ya
Ben
söyleyeceğim de.
fazla
bunun gibi yandaş,
bir
dağıtmadan programı
bunun
Neler
kapatacağım arkadaşlar.
maymunun bir
söyleyeceğim de.
bunun gibi a- takımın arkasın arkasında
maymunun çakala laf söylediğini görüyorum ya.
Jurassic Park'a
gezen bir adam değilim. Ben net bir adamım
Ya
çevirdiniz artık şu
abi.
yeter abi kapat ya.
programı be.
Bu yalama gibi de
Evet evet arkadaşlar.
Jurassic
Ya bu
değilim.
Park'a döndü
maymunlarla
Tamam mı?
be.
Arkadaşlar lütfen programı
uğraşıyorum ben ya.
Ben
kapatacağım. Daha fazla
Aynen kapat abi
objektif bir adamım.
uzatmayalım lütfen.
kapat abi bu maymunla mı uğraşacağım ben ya?
Çakallar.
Anladın mı?
Evet programımızın sonuna
Yani.
Ya bak
geldik.
Yok yok
Ama senin yaptığın
çakallık çakal
Bizi
alakası yok abi.
terbiyesizlik
izlediğiniz için
kelimesi ağır geldi bana.
gerçekten ha.
teşekkür ederiz.
Bak seni fena
Alakası yok abi. Gidin
Sen
Kanalımızı beğenip
birbirinizi
yaparım.
abone olmayı
bunu her zaman
yalayın abi.
unutmayın.
Bak
yapıyorsun.
Gidin birbirinizi
Gerçekten
fena yaparım seni ha.
yalayın siz.
İyi günler.
terbiyesizlik.
Birbirinizi yalayın siz.
Haberin olsun senin.
Siz
Harbi.
Senin
siktir.